Merhabalar, ben Vangolin'den Eylem. Bugün sizlere Vangolin sitemizden nasıl mağaza açılışı gerçekleştirebilirsiniz bunu anlatacağım. Vangolin sitemizin ana sayfasından giriş yap kısmına girip mağaza aç seçeneğine tıklıyoruz. Burada bir mağaza adı belirliyoruz. Ben örnek olarak Eylem Butik yazıyorum. Mağazanızla ilgili detaylı bilgi vermek istiyorsanız mağaza açıklama kısmına yazabilirsiniz. Burada işletme türünü belirtiyorsunuz. Ben burada limited şirket olarak belirtiyorum. Sizler diğer farklı seçenekleri de tercih edebilirsiniz. İletişim bilgilerinizi buradan belirtiyorsunuz. 10 haneli olacak şekilde bir numara belirtiyorsunuz. Dilerseniz GSM numarası da ekleyebilirsiniz. Web adresi eklemek istiyorsanız bu alanı kullanabiliyorsunuz. Adres bilgilerinizi de yine doğru girmiş olmanız gerekiyor. İl ve ilçe olarak da belirtiyorum. Posta kodunu yazıyorsunuz. Ticari bilgiler alanı kesinlikle doğru girilmeli ve bu alanlar tamamen zorunlu. Ben yine örnek olarak Eylem Butik Limited Şirket yazıyorum. Mersin numarasını belirtiyorum örnek şekilde. Ticaret odasını örnek olarak İTO yazıyorum. Ve yine örnek olarak da sicil numarasını yazıyorum. Vergi dairesine Fatih yazıyorum. Yine örnek olarak vergi numarası belirtiyorum. Web adresi de yine zorunlu bir alan. Hızlı bir şekilde yazıyorum. İmza yetkilisinin adını ve soyadını buradan belirtiyorum. Ünvanını buradan belirtiyorsunuz. Müdürse müdür, müdür yardımcısı ise müdür yardımcısı gibi bu şekilde ünvanını belirtiyorsunuz. Ve TC kimlik numarasını yazıyorsunuz. Burada yine 10 hane olacak şekilde bir telefon numarası belirtiyorsunuz. Dilerseniz fax da ekleyebilirsiniz. İmza yetkilisiyle aynı butonu aktive ettiğiniz zaman da bu alanlar zaten otomatik olarak dolar. Banka bilgilerini kesinlikle doğru girmeniz gerekiyor. Burada tercih ettiğiniz bankayı seçiyorsunuz. Ben Akbank olarak örnek seçiyorum. Hesap olarak da A hesabı yazıyorum. Şube kodunu da buradan belirtiyorum örnek olarak. Hangi şubede olduğunu da örnek olarak yazıyorum. Sizler de burada şube adını belirteceksiniz. Burada yazmanız gereken doğru bir IBAN numarası vermek. Örnek olarak ben yazıyorum. Ve mağaza hesap bilgilerine geldiğiniz zaman burada mail adresinizi yazıyorsunuz. Parolanızı belirtiyorsunuz. Ve tekrardan parola. Mağaza sözleşmesini okudum ve kabul ediyorum butonunu aktif etmiş olmanız gerekiyor ve okudum alanına geldiğiniz zaman da mağaza sözleşmesini detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ücretsiz mağaza oluştur butonuna tıkladığınız zaman da mağazanız otomatikman oluşmuş olacaktır. Bir sonraki videoda sizlere mağazaya nasıl giriş sağlanır bunu detaylı bir şekilde anlatmış olacağım. İyi satışlar dilerim. Hoşça kalın.